Merhaba EcinTv takipçileri. Yeni bir çamaşır makinesinde körük lastiğindeki bakterileri nasıl yok ederiz? Gelin hep birlikte size bunu gösterelim. Gördüğünüz gibi çamaşır makinesinin körük lastiğinin iç kısımlarında kötü kokuların oluşmasının neden olabilecek bakterilerin oluştuğunu görüyorsunuz. Temizlik için gerekli malzemeler: bir tane boş kap, elma sirkesi ve karbonat gerekli. Ayrıca temizleyebilmek için kullanmadığınız bir diş fırçası. Kaynattığımız suyu kabımızın içine boşaltıyoruz. Şimdi de elma sirkesini kaynattığımız suyun içine boşaltıyoruz. Ve o karışımın içine karbonatımızı ekliyoruz. Diş fırçasıyla karıştırıyoruz. Şimdi sıra hazırladığımız karışımı lastiğin aralarına uygulamaya geldi. Fırçamızı sirkeli suya koyduktan sonra şimdi uygulamaya geçiyoruz.
Biraz da çamaşır suyu sürerek çamaşır suyuyla da ovalıyoruz. Çamaşır suyu olan bezimizle camın alt kısımlarında oluşan tortuları da siliyoruz. Karbonatımızı makinemizin içine atıyoruz. Daha sonra birazcık limon, limon tuzu atıyoruz içine. Ve makinemizi doksan derecelik bir programda boş bir şekilde çalıştırıyoruz. Program sonunda tekrar bakacağız. Makinemizi pamuklu programda doksan derecelik sıcaklığa ayarlayacağız. Daha sonra boş bir şekilde çalıştırmamız gerekiyor. Programımızı yaptık. Makinemizi çalıştırdık ve yıkama sonunda tekrar bakacağız. Evet, program bitti ve şimdi kontrol ediyoruz. Bakalım ne kadar işe yaramış mı? Gördüğünüz gibi tertemiz bir şekilde oldu. Siz de bu şekilde uygulama yaparak makinenizin içini temizleyebilirsiniz. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.